Zorlaması gereken bir senaryonun da dışına çıkıyoruz bir yandan. Ee, belki o da eğer sakin kalabilirse artık sağ salim bir şekilde damalı bayrağa ulaşabilmeyi hedefleyebilir.
Şansı Ducati takımının. Bitimi altı tur var şimdi. Yalnız Bautista o kadar yakın ki Bulega da farkında bu arada. Ee, o kadar yakın olduğunun Bautista'nın.
Geliyor Toprak Razgatlıoğlu düzlüğün başında damalı bayrağa kadar tek teker üzerinde kazanmayı başarıyor. Toprak Razgatlıoğlu Estoril'de çifte galibiyetli hafta sonu tamamlıyor. Bulega ikinci, Bautista üçüncü. Arkaya epey bakması gerekti. Boynu tutuldu Toprak'ın. Bulega ve Bautista çizgiden geçene kadar.
Şu anda Toprak'la yarışıyordu. Ee, oradan da bir birincilik, zafer geldi. Sen de burada te- ekranlarda onu izledin.
Benim için zordu çünkü eee, bugün Toprak'ın Estoril'de Portekiz'de şampiyon olma şansı vardı. Onun abisi, hocası, menajeri ya esasında B M W anlaşmasını imzalayan kişi olarak yanında olmak çok istiyordum ama bir yandan da Zeyn'in de riskli bir şampiyonası vardı. E, şuna da inanıyordum. Toprak dedim haftaya Jerez'de sen inşallah şampiyonluğa ulaşacaksın. Burada Zeyn'in şampiyonluğunu alalım. Sonra da gelirim inşallah. Seninle beraber İspanya'da ikinci Dünya Superbike şampiyonluğunu alırız. Gönlümce oldu. Toprak kazandı. Şampiyonluk İspanya'ya kaldı. İnşallah oradan da önümüzdeki hafta bir şampiyonluk daha alacağız. Yani üç hafta üç şampiyonluk olacak.
Anlamda da hani Bautista'nın neler düşündüğünü değerlendirmek açısından bunları bence göz önünde bulundurmak lazım. Bir borcu olduğunu hissetmiyor bence en azından Bulega'ya.
Evet, Mapping sekizde şey gibi yani motosiklet dünyasının Mapping sekizi işte Formula birin Multi yirmi biri gibi ee, düşünebilirsiniz aslında.